Offenburg'da görülmesi gereken yerlerden birisi de Ortenberg Kalesi'dir. İlk olarak on bir ve on ikinci yüzyıl arasında yapılmıştır. Kale bin altı yüz yetmiş sekiz yılında Hollanda-Fransa Savaşı esnasında yıkılmıştır. on dördüncü Louis'nin emriyle yeniden yapılan kale bin altı yüz doksan yedi yılında merkez yönetimin Offenburg'a taşınmasıyla yeniden yıkılmıştır. Kale şimdiki şekline bin sekiz yüz kırk üç yılında ulaşmıştır. Baron Gabriel Leonard von Bergholtz tarafından Alman mimar Livland Friedrich Eisenloh'a yaptırılmıştır. Gotik tarzda yapılan kalenin inşaatına bin sekiz yüz otuz sekiz yılında başlanmış, beş yıl sonra tamamlanmıştır. Kalenin Orta Çağ'dan kalan kalıntıları temelini oluşturmaktadır. Ortenberg Kalesi bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında üç kez restore edilmiştir.
Almanya'da bin sekiz yüz kırk sekiz devrimleri olarak adlandırılan döneme Offenburg öncü olmuştur. Bu Almanya'da ilk demokrasi isteği olarak kabul edilmektedir. Her ne kadar Offenburg'daki ayaklanmalar kanlı olarak bastırılsa da Almanya'nın diğer bölgelerine sıçramış, devrimlerin bugünkü demokratik yapının ilk temellerinin önüne geçilememiştir. Offenburg ve çevresinde daha önceleri yoğun bir Yahudi toplumu da yaşamaktaydı. Ancak kaçabilenler haricinde hemen hemen tamamı bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz kırk iki yılları arasında Gurs ve Auschwitz toplama kamplarına gönderilmiştir.
Tarihi bina Königshof Offenburg bugün polis merkezi olarak kullanılmaktadır. Hemen yanında Rathaus yani belediye binası bulunmaktadır. Diğer tarafında ise şehrin en eski yapılarından bir zamanlar Adolf Hitler'in de konakladığı, hala otel olarak kullanılan Hotel Sonne bulunmaktadır. Biraz ilerisindeki meydanda tarihi eczane Hirsch Apotheke'nin önünde bulunan arslan heykelli çeşmenin adı Löwenbrunnen'dır. Offenburg, tarihi yapısını hemen hemen tamamen korumuştur. Rathaus yani belediye binasının hemen önünde, üzerinde Neptün heykelinin bulunduğu çeşmenin adı Neptün Brunnen'dır. Offenburg'da Katolik ve Protestan kiliselerinin yanı sıra bir de cami ve cemevi de mevcuttur. Birazdan onları da ziyaret edeceğiz.
Heiliggeistkirche yani Kutsal Hayalet Kilisesi yapımına bin dokuz yüz altı yılında başlanmış, bin dokuz yüz yirmi yılında tamamlanmıştır. Mimarı Karlsruhe'den Johannes Schroth'tur. İkinci Dünya Savaşı'nda hasara uğrayan kilise bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz elli yılları arasında yeniden tadile edilmiştir. Kutsal Haç Kilisesi, Almanca adıyla Heilig Kreuzkirche ilk olarak on üçüncü yüzyılda inşa edilen Katolik Kilisesi bugünkü görünümüne on yedinci yüzyılın sonunda bin altı yüz seksen beş yılında ulaşmıştır. Kilise iki bin bir yılında Claudius Winterhalter tarafından yenilenmiştir. Offenburg Merkez DİTİB Camii temeli iki bin bir yılında atılmış olup hayırsever vatandaşların yardımıyla tam olarak faaliyete hazır durumda iki bin iki yılında ibadete açılmıştır. Caminin minaresi iki bin on üç yılında on üç metreden yirmi metreye çıkarılmıştır. Offenburg'da yaşayan dört bin civarındaki Müslüman toplumuna hizmet vermektedir. Offenburg Merkez DİTİB Camii'nin kadın ve gençlik kolları da bulunmaktadır.
Değerli izleyiciler, şimdi Offenburg'da çekimlerimize devam ediyoruz. Alevi Derneği'ndeyiz.
Biz burada e, e, Türk kültürünü, Türk geleneklerini e, ve aynı zamanda burada bulunduğumuz bu e, Almanya, e, bu ülkede, Avrupa'da olsun e, e, yabancı dinlerle olan diyaloglarımız oluyor.
Hı hı.
Dinler arası diyalog. E, bunu Hrist- Hristiyan işte kiliseyle, camilerle, havrayla, e, diğer din, din ve inançlarla birlikte hep birlikte bir e, sevgi bağı oluşturuyoruz.
Harika. Harika.
E, yaptığımız bunlar.
Harika. Ne güzel. Hiçbir ayrımcılık yok.
Hayır.
İnsan üzerine kurulu, sevgi üzerine kurulu. Tüm dünya öyle zaten.
Aynen.
Sevgi, barış üzerine kurulu.
Eyvallah.
Ee, sizi tanıyalım. Şöyle mi başlayalım? Böyle gidelim.
Evet, evet, evet.
Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Adım bir öncelikle hoş geldiniz.
İzleyicilerimize.
Ee, Binali Karakuş, Offenburg Cemevi kurucu üyelerindenim.
Merhabalar, hoş bulduk.
on yedi yıl başkanlık yaptım burada. Şu an e, yönetimi gençliğe devrettik burada. E, iki bin dört yılında buranın temeli atıldı.
Hı hı.
iki bin beş yılında buraya taşındık. Yani bir sene içinde inşaatı bitirdik.
Hı hı.
Burası e, bu arsayı Offenburg Belediyesi bize bağışta bulundu.
Erdoğan dede tanıttı bizi. İnanç kurumundayım.
Hı hı.
Bektaşi balasıyım. Bir bala olarak cemevimizde işte dedemizin izah ettiği toplumumuzun ihtiyaçları neyse o, bu yönde hizmetlerimizi vermeye çalışıyoruz.
Harika. Hı hı. Bravo. Siz de yıllarca hizmet veriyorsunuz.
Tabii tabii. Binali Başkanım her şeyi güzel anlattı. Ekleyecek bir şey yok yani.
Ne güzel söylediniz değil mi?
Cemevine tabii bizim de tuğlamız, taşımız, emeğimiz çok.
Evet. Çok evet. Sizi tanıyalım. <laughs> Hanımlar
Evet. <laughs> Biz de öyle hizmet ediyoruz.
buraya. Bravo, evet.
Ee, yirmi altı senedir e, işte çocuklarımız burada büyüdü.
Evet, elli sene falandan bahsettiniz Avrupa'da olduğunuzdan az önce.
Evet. yetmiş dörtten beri biz buradayız.
Özellikle yani öncelikle hoş geldiniz.
Hı hı.
Bize e, bu şansı tanıdığınız için, kendimizi tanıtmak için teşekkür ederiz.
Hı hı.
E, ben de kaç senedir e, can arkadaşlarımla beraber elimizde geldiği kadar gençlerimize, çocuklarımıza bu yolu tanıtmayı ve göstermeyi çalışıyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Hı hı. Tabii. Evet.
Hizmette bulunuyoruz.
Tabii.
E, ay- aynen, evet.
Burayı kalkındırmak adına, tanıtmak adına, hizmet vermek adına, yararlı olmak adına, değil mi?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çok güzel.
Yani elimizde geldiği kadar sadece kendi e, insanlarımıza, canlarımıza değil, Almanlarla da çok e, diyalogdayız.
Evet. Tabii. Hı hı.
E, Interreligiöser Diyalog adına bir projemiz var, dedemiz anlattığı gibi.
Hı hı, hı hı.
Onun da on birinci ayın sekizinde gene burada cemevinde e, bütün dinler arası, yani Offenburg'da olan kişiler, Beraber bir ışık, karanlıkta bir ışık yakacağız.
Harika. Ne güzel bir başlık.
Evet, evet.
Karanlıkta bir ışık başlığı harika bir slogan.
Hı hı.
Kadın erkek sorulmaz muhabbetin dilinde, Hakk'ın yarattığı her şey yerli yerinde.
Türkiye'ye selamlar.
Toprağımıza, vatanımıza kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Selamlar. Her yere selamlar.
Barış.
Your hit yesterday. I always pay. Although it's not often somebody hits me for seven thousand dollars. Sit down. I don't want to sit. I want my money.
Merhaba Kaan.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
İyisin. Okey. <laughs> Kaan Offenburg'da yaşıyor. Offenburg'da doğdu. Ama Türkiye'de de kaldın değil mi?
Evet.
Ne kadar bir süre?
Ee, altı yaş.
Ne yapıyorsun Kaan? Okuyor musun burada?
Evet, grafik design okuyorum.
Grafik design, grafik tasarımı okuyor. Kaan burada çok güzel. Ee, grafik design'da e, kaçıncı sınıfta olduğunu öğrenelim. Ne zaman bittiğini.
Ne zaman bitecek mi?
Aha.
Ee, <laughs> next year.
Ne zaman? Next year. Bir seneye bitiyor yani. Bu senenin sonunda bitiyor.
Evet.
Aha. Hemen buraya ek yapayım. Kaan üç yıllık okulu iki sene içerisinde bitirdi. Değil mi? <laughs> Büyük başarı. Mütevazıdır kendisi, pek bahsetmez bundan ama. Not ortalamandan da bahsedelim. Notların kaç olarak bitecek?
Bilmiyorum daha.
Duyduğuma göre genelde hep bir gidiyor.
Ya.
Ya.
<laughs>
<laughs> Evet, bir Almanya'da en yüksek not ortalaması oluyor bu arada. Kaan'ın diğer bir özelliği de bizim grafiğimiz. Programların sonunda dikkat ediyorsanız grafik Kaan Rico yazıyor. Bir gezmelerdeyiz grafiği var. Onu Kaan yapıyor. Bunun haricinde programımız için çok önemli birisi.
Duderly will be here in a few minutes to make the debt.
Çünkü Kaan e, bu montaj konusunda, video klip çekimleri konusunda hobi olarak grafik e, tasarımı yanında bu tür işlerle uğraştığı için e, bizim teknik konuda da e, yaptığımız programlarda bize e, çok yardımcı oluyor.
Meantime,
Bunun haricinde bir de e, tişört dizaynları yapıyorsun değil mi?
Evet, yaparım.
Hangi e, sitede olduğunu da söyleyelim, bir reklamın olsun. Hangi sitede senin tişörtlerin satılıyor?
Ee, Hangi website?
Website'da evet. Aha, web.
Redbubble'da Sir Hod- Sir Hodon. <laughs>
Ha, Redbubble'da Sir Hudden adındaki tişört dizaynları, designer yani tasarımcıların katıldığı bir e, site burası. Adı Redbubble. Sir Hudden adındaki tasarımcı da Kaan. Onun da tişörtleri orada satılıyor. Bunun haricinde bir de e, başka bir hobinde beats'ler yapıyorsun, müzik yapıyorsun değil mi?
Evet.
Çok güzel. Senin tasarımlarından böyle bir e, beats görüntüsü, kendi yaptığın müzikte bir beats, birkaç tasarımını falan yayınlayabilir miyiz programda?
Ee, yapabilirsin.
Tamam, çok sağ ol. Oldu o zaman. Herkese selam söyleyelim buradan. Bir Türkiye'ye selam gönderelim. Türkiye'ye selam diye bir el sallayalım. Herkese <laughs> selam. Ha, bu arada önemli bir şey söylemeyi unuttuk. Kaan kim? Kaan bizim oğlumuz. Benim oğlum. Kendisiyle gurur duyuyorum.
Tosai. Yeah. So tell me, Aoshi still think it's nonsense? Don't you think it's a little early for you to be gloating over this situation?
Değerli izleyiciler, bugünkü Offenburg programımızı ekibimizden Offenburg'da yaşayan Kaan'ın müzik ve grafik tasarımlarıyla bitiriyoruz.
You know it was only by a narrow margin that I saved your career. But the damage is done, and that narrow margin is the difference between you and I.
Bir sonraki programda görüşmek üzere, bizden ayrılmayın.